Semavet ve arzın ve dağların kaldırmasından çekindikleri emaneti kübrayı omuzuna alan ve önüne iki acayip yol açılan, yolun birinde zihayatın en bedbahtı ve diğerinde en bahtiyarı ve çok geniş bir ubudiyetle mükellef bir abd-i küllisi ve kainat sultanının ismi azamına mazhar ve bütün esmasına en cami bir aynesi ve hitabat-ı sübhaniyesine ve konuşmalarına en anlayışlı bir muhatabı hası ve kainatın zihayatları içinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hadsiz fakriyle ve azziyle beraber hadsiz maksatları ve arzuları ve nihayetsiz düşmanları ve onu inciten zararlı şeyleri bulunan biçare zihayatı ve istidatça en zengini ve lezzeti hayat cihetinde en müteellimi ve lezzetleri dehşetli elemlerle alude ve bekaya en ziyade müştakı ve muhtacı ve en çok layıkı ve müstahakı ve devamı ve saadet-i ebediyeyi hadsiz dualarla isteyen ve yalvaran ve bütün dünya lezzetleri ona verilse, onun bekaya karşı arzusunu tatmin etmeyen ve ona ihsanlar eden zatı perestiş derecesinde seven ve sevdiren ve sevilen çok harika bir mucize-i kudret-i samadaniye ve bir acube-i hılkat-ı ilahiye ve kainatı içine alan ve ebede gitmek üzere yaratıldığına bütün cihazat-ı insaniyesi şehadet eden, böyle 20 külli hakikatlarla Cenab-ı Hakk'ın Hak ismine bağlanan ve en küçük zihayatın en cüz'i ihtiyacını gören ve niyazını işiten ve fiilen cevap veren ve amellerini kaydeden Hafiz-i Zülcelal'in Hafiz ismine mütemadiyen ve kainatı alakadar edecek efaliyle yazmak için imla ederek o ismin katibin kiramlarına ehemmiyetli amaliyle yazı yazdırmakla her şeyden ziyade o ismin nazarı dikkatine mazhar bulunan bu insanlar elbette ve elbette ve herhalde ve hiç şüphe getirmez ki o 20 hakikatların hükmüyle insanlar için bir haşir ve neşir olacak ve Hak ismiyle evvelki hizmetlerinin mükafatını ve kusuratının mücazatını çekecek ve Hafiz ismiyle cüz'i ve külli kayıt altına alınan her amelinden muhasebeye ve sorguya çekilecek ve dar-ı bekada saadet-i ebediye ziyafetgahının ve şekaveti daime hapishanesinin kapıları açılacak ve bu alemde çok taifelere kumandanlık yapan ve karışan ve bazen karıştıran bir zabit toprağa girip her amelinden sual olunmak için uyandırılmamak üzere yatıp saklanmayacak. Yoksa sineğin sesini işitip hakkı hayatını vermekle fiilen cevap verdiği halde gök gürültüsü kuvvetinde bekaya ait hadsiz hukuku insaniyenin mezkur 20 hakikatlar lisanlarıyla edilen ve arşı ve ferşi çınlatan dualarını işitmemek.